İlk on dakika dediğim gibi Galatasaray maça iyi başladı. Ardından e, Trabzon biraz e, oyunu ele aldı. İyi ataklar geliştirdi, pozisyonları buldu. Ama e, ilk yarıda e, tabii tartışılacak pozisyonlar var. Onun dışında ikinci yarı Galatasaray gerçekten Galatasaray gibi oynadı ve ardından e, galip gelmeyi başardı ve e, şampiyon mu oldu? Şampiyon mu oldu? Öyle mi diyeceğiz?
Şampiyon oldu.
Şampiyon oldu.
Yani.
Yani bana göre de şampiyon oldu.
Tamamlayabiliriz artık değil mi?
Ya bu saatten sonra buradan e, Galatasaray şampiyonluğu vermez. Yani bu kadar. Yani şimdi baktığında bir de Türkiye'deki e, futbola baktığında sahada istenileni, yapılacak her şeyi yapan bir Galatasaray var. Onun dışında e, oynayacağı takımlar Kayseri, Göztepe, bir Başakşehir üç tane maçı kaldı. Buradan alacağı bir e, puanla zaten e, şampiyonluğu garantileyecek. Onun için e, Galatasaray bana göre e, hak ettiği bir şampiyonluğu, e, üçüncü şampiyonluğunu Okan Buruk'la beraber üçüncü şampiyonluğunu da aldı. E, buradan da artık Şampiyonlar Ligi'nin e, hedefini kuracak. Yani hedef takımını kuracak. E, geçen seneki gibi olmamasını temenni ediyorum. Yani sezon başında bütün transferlerin yapılmasını ve e, takımın tam bir şekilde kamp kadrosuna gitmesini istiyorum. Ben böyle bir girizgah yapayım, Oğuz hocama bırakayım ben.
Oğuz Hocam, e, isterseniz Mehmet Yılmaz'ın hani Trabzonspor
Tabii. Bence topu
Ha Mehmet
cephesinden
Yok estağfurullah.
pardon, özür dilerim ya, pardon.
Estağfurullah.
Pardon.
Estağfurullah.
bakınca
Yani.
Estağfurullah.
e,
Mehmet Hocam çarşambaya saklıyor kendini. <laughs>
evet, bir de kupa maçı var.
Yani şimdi tabii ki e, maçın durumu zaten ortada. Çünkü dört gün sonra bir kupa maçı daha oynanacak. Galatasaray zaten bu ligin en iyi futbol oynayan takımı zaten bulunduğu konumdan da belli. Ama e, oyunun tabii ki Trabzonspor açısından bakacak olursak Trabzonspor'un tabii ki e, bir rotasyon bekliyorduk ama hani beş altı kişilik bir, yani özellikle üçüncü bölge, yani hücumdaki bütün oyuncuları değiştiren bir Fatih Tekke var. Tabii Fatih Hoca ile birlikte bu cesur kararları almak herkesin de e, yapabileceği bir şeydi. Fatih Hoca'ya bu konuda aslında takdir de ediyorum ki bence ilk yarı bunda başarılı da oldu. Çünkü Galatasaray takımını öyle e, durdurmak kolay değildir. Ama Galatasaray'ın şöyle bir tabii ki e, şeyi var. E, kaliteli bir kadro. Yani istediği an e, belki sıkışan oyunda bile bir on dakikada bir tempo yapıp çok farklı şekilde skor üretebilen bir takım.
Evet.
Yani her bölgenin en iyi oyuncuları Galatasaray'da. Bunları da çok iyi kullanıyor. Çok iyi bir teknik adamları var. E, Trabzonspor'un özelinde tabii ki e, sıfır sıfırı oynamak çok önemli ki bunu bence doğru yaptılar. Sahanın her yerinde birebir eşleşmelerle bunu çok iyi karşıladılar. Özellikle orta sahaya çok fazla geçiş şansı vermedi. E tabii Galatasaray'ın ilk yirmi dakikada iki tane pozisyonu var. Bunları Barış Alper'in çıkartıp, Salah'ın çıkartıp Barış Alper'in dokunamadığı bir pozisyon var. Eğer onu E, gole çevirmiş olsaydı zaten daha çabuk maç kopacaktı. Bu şunu bekliyorduk zaten. Trabzonspor ne kadar e, kalesinden uzak oynarsa o kadar maça ortak olur. Ama e, ikinci yarıya başlayan Galatasaray takımı şöyle de bir noktası var. Tabii bunu birazdan Ali Hocama da paslayacağım. Sadece girizgah olarak hep beraber kısa böyle bir e, yapıp geçelim dedim.
Evet.
Çünkü e, hani bir penaltı pozisyonu var. Penaltı beklerken offside oldu. Bunun nereden çizildiği hocama birazdan paslayacağım ama oyunun ilk yarı e, yirmi dakikası hariç otuz dakikalık kısımda bence Trabzonspor takımı çok iyi işler yaptı.
Evet.
Yani gol de bulabilirdi, farklı şekilde. Yani beklenenden çok daha iyi oynayan bir Trabzonspor ki çok iyi hücum ayak e, hücum silahlarını kullanmayan bir Trabzonspor. Yani Fatih Hoca'nın cesurca aldığı karardan sonra ikinci yarı hamleleri yaptı ama bazı noktalarda tabii ki geç kaldı. Galatasaray'a tabii bir sıfır mağlup duruma düştükten sonra topu geriye dönmek kolay bir süreç değil. Yani orta sahalar çok rahat geçildi. Bunu biraz daha sonra şekillendirebiliriz. Ben hocalarıma paslayayım.
Oğuz Hocam siz de buyurun.
Ee, o zaman ben de önce Okan Hoca'yı tebrik etmek istiyorum. Çünkü tüm lig boyunca e, ayağı yere sağlam basan, ne yaptığını bilen, e, format değişikliğine bir gitti ama sonra gerçekleri gördü. Özellikle devre arasındaki transferlerden sonra Lemina'nın da gelmesiyle birlikte hiçbir şekilde macera arayışı içine gitmeyen oyun anlayışını belirlemiş. İlk on birini istikrarlı bir şekilde oluşturmuş. Önünde zorlu bir Trabzon maçı olmasına rağmen ve dört gün sonra da bir kupa finaline oynayacak olmasına rağmen hiçbir şekilde bu istikrarı bozmadı. Sadece Eren'in yerine Jakobs'u oynattı. Zaten Şallay'ı sağ bekte de oynatılacak kapasitede ve kalitede bir oyuncu.
Hı hı.
Yani bir oyuncu üzerinden baktığımızda Eren'i de belki işte Trabzon'dan gelmiş olması kaynaklı bile kenarda tutmuş olabilir bugün.
Evet.
Yani o istikrarı bozmadı. Toplam oyun süresi boyunca zorlu anlar yaşadılar. Ancak yine sakin, soğukkanlı, topu tutmaya çalışan, hiçbir zaman telaş yapmayan, oyunu tutup top hakimiyetini elinde tutarak oynamaya çalışan bir Galatasaray yine istikrarlı bir şekilde gördük. Buna karşılık Fatih Hoca'nın işi daha zordu. Çünkü yeni geldiği bir takımı oluşturuyor. O biraz da kendi karakteristik yapısı, antrenörlük özelliğinden kaynaklı bazı stratejik hazırlıklar yapıyor. Bugün Galatasaray'a karşı da bunu yaptı.
Şey konusu, ilk on bir belirleme konusunda sana katılıyorum. O rotasyonda Enis mi oynamalıydı? Ya da o birkaç oyuncu elinde güçlü oyuncular varken o güçlü kadroyla çıkmayıp iki üç değişiklik yaptı.
Evet.
Ve ilk yirmi dakika Enis sakatlanana kadar, ki ona da çok geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun.
İnşallah ciddi bir sakatlığı yoktur.
İnşallah.
Enis kaynaklı toplamda sorunlar yaşadı ilk yirmi dakika Galatasaray'ın. Daha ilk on beş on altı dakika daha etkindi.
Evet.
Ama Enis çıktıktan sonra bir anda Fatih Hoca'nın o stratejisi devreye girdi. Özellikle Visca ve Sikan'la önde Abdülkerim'e ve e, Sanchez'e ciddi baskı yaparken orta sahada da birebir eşleşmeleri yaptı. Aslında sahanın bütününde baktığımızda top Galatasaray'dayken, Muslera'dayken hiçbir şekilde topu oyuna sokmasınlar diye o baskıyı yaptılar ve uzun topa zorladılar.
Evet.
Bu çok önemliydi. Ama bu oyunu doksan dakika sürdürmek de çok zor.
Tabii.
Yani bunu yapmak. Kırılma anı da aynen yine vurguladığın gibi Mehmet Hocam gol anıydı. İşte gol olduktan sonra mesafeler büyüdü. Galatasaray'ın işi daha da kolaylaştı. Ama genel anlamda Galatasaray en büyük rakibi Fenerbahçe'ydi. Ona rağmen hiçbir zaman performansını rakibinin altına düşürmedi. Hep istikrarını korudu. Bugünkü maç da çok zorlu bir maçtı. Bu maçta da bu istikrarı korudu. Hani bireysel oyuncu performanslarını konuştuğumuzda vurgu yaparız. Bugün Barış, Yunus, Osimhen gibi oyuncular böyle üst düzey performans vermedikleri bir günde dahi Okan Hoca'nın bu oyun anlayışı belirlediği on bir e, oyunu yine güçlü tutabiliyor. Sonuca gidebiliyor ki illaki onlarla gol bulmak zorunda değil. Vedat Hoca da o vurguyu yapmıştı. Golü bir stoper atabiliyor duran toptan.
Evet.
E, yani Fatih Hoca'nın bugünkü stratejisi kayda değerdi. Ancak e, dört gün sonra oynayacağı maçı da düşünecek olursa hem ilk on biri belirlerken hem de oyun stratejisini belirlerken bence bundan bir adım geri atmalı. Çünkü Galatasaray gibi bir takıma böyle zorlu bir stratejiyi oyunculara uygulatmak çok zor ve neticeye gitmek de zor.
Hı hı.
Çünkü maçın ilerleyen dakikalarında bunu fiziksel olarak, zihinsel olarak ayakta kalmak hep zorlaşıyor. Bunu da yaşadı Fatih Hoca.
Evet.
Ama yine de Maçın belli bölümlerinde e, Trabzonspor öne geçebilirdi.
Geldi fırsatlar.
Geçseydi belki daha farklı şeyler de konuşabilirdik. E, yine de ben keyifli bir maç izledim. Fatih Hoca'yı da yine bu
Cesaretinden dolayı.
Cesaretinden dolayı tebrik ederim.
cesaretinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet.
Ama bu ona da bir tecrübe oldu.
Kimsenin yapamayacağı şey.
Dört gün sonra daha farklı bir oyun, daha farklı bir on bir göreceğiz.
Ya onun aklı zaten kupada şu anda yani. Fatih Hoca'nın aklı yani çıkardığı kadrodan o anlaşılıyor zaten.
Çıkardığı kadrodan zaten direkt
Yani direkt kupaya e, hazırlık yapıyor.
odaklı.
Onun için ama buna rağmen de yine iki tane sakatlık verdi. Enis de
Enis,
Evet.
e, öteki
ya Savic zaten sakat. Hani onu hazırlamaya çalışıyorlar belki maça.
ha, yani hazırlamaya çalışıyordu ama.
Bir de şunu söyleyeyim. Yani bu oyun o kadar zor bir oyun ki Fatih Hoca'nın bu kadar kısa sürede bu takıma bu kadar yüksek konsantrasyonla oynattı. Yani büyük bir başarı bu.
Evet.
Ama Galatasaray'ın ikinci yarı biraz tempoyu yükseltmesiyle birlikte golü bulana kadar olan dakikada, o on beş dakikalık sürede dünya kadar duran top kazandı ve bunlardan bir tanesini de gole çevirdi.
Evet. O kornerlerin çoğu orada geldi zaten.
Beş korner üst üste.
Beş korner, Trabzon'un korneri yok değil mi
Ama
Yok, dokuza dokuz korner, sıfır korner.
ikinci yarıda? Mesela?
ancak e,
Evet.
Korner.
orada esas vurgu şu, bu kadar korner atılmasına sebep ver, ne verdi? Yani Galatasaray nasıl bu dokuz korneri kazandı?
Sürekli atak yapıyor işte.
İşte orada
Ya rakibin üstün olduğunu
Hep orada oynuyor işte.
oyunda bir
gösteriyor yani. Evet.
Hücum yani üçüncü
sıkıntı var demek ki.
Aynen.
bölgeyi iyi oynuyor.
Bunu, bunu göz ardı etmemesi lazım.